Ey yar, bu mektubu aldığın demde, kara topraklara verdim kendimi. Her şey bana engel oldu alemde. Bir coşkun nehirdim, yıktım bendimi. Benim gönlüm doğuşundan deliydi. Başka dünyaların şaşkın seliydi. Bunun böyle olacağı belliydi. Her şey biter, sel yerine döndü mü? Dünya durmaz, bahar olur, kış olur. Belki senin gözün biraz yaş olur. Ben garibim, benim gönlüm hoş olur. Sevdiklerim ayda yılda andı mı? Yıldız olur, sana ışık tutarım. Bülbül olur, pencerende öterim. Yer altında belki rahat yatarım. Yer üstünde çektiklerim dindi mi? Şimdi yaşamayı tatlı bulursun. Koşarsın, gülersin, tez yorulursun. Bir gün olur, yine bana gelirsin. Deli gönlün yaşamaya kandı mı?